Nereye gidiyorsun?
<sighs> Ben yine modaya uyuyorum, modayı takip ediyorum. Enerji tasarrufu falan moda bildiğiniz gibi. Ama bana yani dişlerimi fırçalarken daha az su kullanmak, diş fırçası, <laughs> Lara.
Hı hı.
Odamdan çıkarken ışığı kapatmak falan yetmiyor. Ben bir enerji santraline gitmek ve enerjinin ne kadar değerli olduğunu anlayabilmek için nasıl elde edildiğini görmek için bir enerji santraline gitmek istiyorum. Yani anne babam beni bir tane enerji santraline götürüyorlar.
Peki, gel bakalım.
Aa, hadi.
Dilara ile bakışıyoruz. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Bilmiyorum, Bahar'ın bayatlamış esprileri benim canımı sıkmaya başladı.
<laughs>
Hoşuna gitmiyorsa müdahale edeceğim çünkü.
Öncelikle evet, hoşuma gitmiyor.
Bahar, bir daha bunu söyleme lütfen.
Bir daha asla diş fırçası istemeyeceğim.
Yoksa ben de ağır esprilerde bulunabilirim ve Bahar'ı burada bar bar bağırttırabilirim.
Mutlaka yapmazsanız sevinirim.
Ki bu konuda kendime güveniyorum. İnsanları tahrik etmek konusunda üstüme yoktur. Burada görmüştük daha öncelerinde de.
Ben pek emin değilim.
Üzerine gelecek olursam, üzerinde düz bir kombin var. Nereye gidiyordu?
Enerji santraline gidiyormuş.
Enerji santraline gidiyorsun, o ayakkabılarla gidebileceğini düşünmüyorum öncelikle.
Enerji nasıl üretiliyor öğrenmek için.
Ki o ayakkabılar senin üzerine uymuyor bile.
Enerjinin nerede, ne şartlarda elde edildiğini bilmiyorum.
Tamam, o ayakkabılarla gidemezsin.
Öğreneceğim.
Gideceğin yeri önce araştırman gerekiyor o zaman. O ayakkabılarla öyle yerlere gidemezsin.
Ama konseptim tam da bu, öğrenmek.
Üzerine baktığım zaman internetten araştıracaksın gideceğin yere Bahar'cığım. Bunu da mı ben sana söyleyeyim?
Bilmiyorum, yine bunu senden öğreneceğim.
Her şeyi biz mi söyleyelim?
Enerji hangi yollarla üretilebilir Bahar?
Üzerin...
Hiç baktın mı? <coughs>
Biliyorum.
Mesela.
Mesela rüzgar enerjisi yel değirmenlerinden üretilir.
Tamam. Tamam.
Mesela su enerjisi barajlardan üretilir.
Hı hı.
Mesela elektrik enerjisi için zaten bütün bunlar olduğunda onu elektriğe dönüştürüyorlar. Onu nasıl yaptıklarını bilmiyorum.
Termik santraller var.
Hı hı.
Kömürle de bir enerji elde edilebiliyor.
Hı hı.
Bir de atom enerjisi var.
Evet.
Bunların hepsi
Atom enerjisini biliyorum galiba çünkü ablam Einstein'ın kızı. <laughs>
konseptlerini sorgulamadan peki diyorum. Mutlaka bir yere bağlayacaksındır diye. Ama üzerindeki kıyafetle konseptini örtüşüp örtüşmediğinin yorumu jüriye kalmış bir şey.
Şimdi şöyle bir şey zaten, yani arabadaydım ve arabada bunları düşündüm.
Hı hı.
Yani arabadan inmeden bir gezi yapabilirim diye düşünüyorum.
Arabadayım yani.
Anladım.
Ayrıca da zaten moralim çok bozuk. Yani benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var. Ve benim babamın yok. Yani bunu enerji nasıl elde edildiğini öğrenebilmem için böyle bir yere gitmem gerekiyor.
Bir de güneş enerjisi var.
Evet, biz buradayken güneşi görmüyoruz. Güneşten alacağımız vitamini ve enerjiyi de alamıyoruz galiba.
İstersen güneş enerjisi alabileceğin bir yerlere gidiyor ol. En makul o gibi görünüyor.
Bence de, çünkü giysilerim çok doğru olacaktır.
Duygu.
Var. Bunun için üzülme. Burada çoğu kızın babasının böyle bir imkanı yok. Yalnız değilsin.
Teşekkür ederim. Sen de babanın yok değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Kıyafetlerin ya oraya uygun olup olmasını tartışmıyorum bile zaten. Hadi konseptin normal bir şey olsaydı bile beğenemedim çok fazla. Herhalde gönderme yapmışsın çantan ve kemerinle ama üstündeki stiletto, kot etek bilmiyorum, çok hoşlanmadım.
Neslihan.
Ya Bahar, ben seni çok seviyorum biliyor musun? Yani
Ben de.
<laughs>
Nesini seviyorsun Neslihan?
yarışmaya sonradan gelip böyle çapınca dikiş tutturanlardan biri olarak gerçekten seninle aynı havayı teneffüs etmekten çok mutluyum.
Anlatır mısın?
Öncelikle bunu söyleyeceğim. Neyini seviyorum? Senin doğallığını seviyorum. Kafana estiği gibi, estiği gibi davranmanı seviyorum. Doğalsın her şeyden önce ve sen kendinsin yani. Oynamıyorsun. Bana milyon tane insan diyor ki Neslihan Bahar gerçek mi diyor. Ve ben gerçek diyorum. O yüzden mutluyum yani seni tanımaktan.
Teşekkür ederim.
Kıyafetine gelecek <laughs> olursak <laughs> yerim ben seni çok seviyorum valla. Kıyafetine gelecek olursam ben de seni böyle baktığım zaman böyle çok beğendim. Çantanı çok beğendim özellikle rengine. Gayet iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs>
Geçebilirsin.
Hoş geldin Bahar Candan.
Merhaba Kemal Doğulu Doğulu.
Wow, bu ne enerji.
<laughs> Wow.
Çok güzel, çok güzel uyudun galiba.
Hı hı.
Bu kadar enerji yüklü olduğuna göre. Ben senin konseptini kaçırdım.
Aha. Tekrar ediyorum.
Lütfen.
Ben artık Böyle ışıklarımızı odamızdan çıkarken söndürelim, dişlerimizi fırçalarken suyu o kadar da açmayalım gibi ritüellerden sıkılıyorum ve diyorum ki Allah Allah, Allah'ım bu enerji ne kadar da değerli. O zaman ben bu enerji ne kadar değerli olduğunu öğrenmem gerekli. O zaman da ben bir tane enerji santraline gidiyorum ve bunu öğreniyorum.
Enerji santraline gidiyorsun.
Hı hı.
Ayağındaki o stilettolarla.
Hı hı.
Ciddi misin?
Çünkü benim babamın enerji santrali değil. Benim babamın olsa o canım istediği gibi giderim. Ne?
Günaydın. Günaydın.
<laughs>
Ah benim uykucu kızım.
Kerimcan, bir şey söyleyeceğim.
Dilara!
Uyan canım.
Bey. Ha.
Bey, Kerimcan Bey, beraber uyuyalım mı böyle?
Uyuyalım gel.
Sen hiç uyumuyor musun Dilara?
Biz böyle uyuyalım seninle Dilara.
Evde.
Dilara seni ayağımda sallayacağım.
Ne olacak bu kızın? Ne
<laughs>
Olur, neden olmasın?
olacak bu kızın hali?
Bence çekim bittikten sonra git uyu, gezme sokaklarda.
Uyuyarak geçti.
Asla.
Program bitiminde böyle bir soru sorarlarmış. Nasıl geçti?
Daha erken Dilara, erken.
Eğlendin mi? <laughs> Uyuyarak geçti.
Adeta bir rüyaydı diye.
Yani şu
<laughs>
İyi misin?
her gece serviste 2 saat plan yapıyormuş.
Uyan artık. Şaka yapıyorsun.
Efendim?
Her gece serviste 2 saat plan yapıyormuşsun.
Yatmayayım mı?
Yap.
Pür biliyorsun. Ben kapatırım gözleri.
Yatacağım tabii.
Hayır, plan yapıyorsun diyorum, yat demiyorum.
Yol uzak. Ne yapıyorum?
Burada yatma tabii ki Dilara.
<laughs> Bir saniye.
Şuraya oturayım, ayağımı uzatayım, yastık koyayım, ayağımda sallayayım seni.
Şu an yer.
Ne dersin?
Olur.
Yok demezsin.
Uyan, uyan.
Evet Bahar, sana dönelim. Nükleer santrale mi gidiyorsun?
Ah bitti mi? Nükleer santrale gitmiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Nükleer santral dışında bir tane santrale.
Enerji santraline.
Bir şey söyleyeceğim. Lara niye ben buradayken uyuyor?
O sana özel bir durum değil. O herkes oradayken o uyuyabilir.
Biz o an fark ettik.
Anladım.
Seni sıranda fark ettik.
Hı hı. O zaman onunla konuşun.
Olur. Dilara,
Efendim Kemal Bey.
uyumamalısın. Şu öğleden sonra şu saatte, hatta öğlen saatlerindeyiz. İçin geçmemeli. Öğle uykusuna mı yatardın sen küçükken çok?
Ama öğle uykusu çok önemli.
Öğle uykusuna yatıyor muydun küçükken?
Hayır, genel olarak yatıyordum zaten.
Yani okulda mecburen.
Okulda falan da uyuyorum, evet.
Uyuyor musun?
Evet. Çünkü genelde öğle arasında bizim dersimiz boş oluyor ve bizim dersimizin boş olduğu saatler 4 saatlik bir saat dilimi oluyor.
Eyvahlar olsun.
O 4 saat boyunca eve gitmem çok uzun sürdüğü için ben de okulda nereyi buluyorsam uyuyordum.
Ha, baya.
Sıra.
Kıvrılıp uyuyorsun.
Ya hayır, hani yemekten önceki
Sırada uyuyorum,
Ben
bir saat uyku
koltuklarda
hayatta yatak
ya.
uyuyorum,
dışında bir
Ben
kantinde uyuyorum.
hiçbir yere uymam.
böyle her yerde uyuyanlara hayranım. Benim
Ben
Ben de çok
hayatta
de.
imreniyorum.
Ay.
kıskandığım tek şey Kafasını yastığa koyar koymaz uyuyanlardır.
Benim yastığa
Ay, aynen.
Ne para kıskanırım, ne şöhret kıskanırım,
ihtiyacım yok ki.
Aynen.
ne ün, hiçbir şeyi kıskanmam. Şunu yapıp uyuyan herkesi kıskanırım çünkü benim uyku problemim var.
Vallahi billah.
Beni de.
Yani gerçekten ben asla,
Ben hemen uyurum. Bak şuraya şöyle bana 3,5 dakika verin, dalarım uykuya.
Çok kıskanıyoruz.
asla uyuyamıyorum.
İnanamıyorum ben de.
Ivana da öyle, ben de öyle.
Hiç.
Uyuyamıyoruz.
Karanlık olacak.
Bende insomnia var. 3
16 derece
Aa.
gün, 4 gün uyumam yani.
soğukluk olacak.
Ay.
Çok, o yüzden çok kıskanıyorum sizi.
Hep takıntı var. Ve rüyamız siz geliyorsunuz, o da var.
Ama uyku çok önemli bir şey.
Sizi görüyoruz rüyalarımızda. Ben hakikaten gözü kapattığın zaman hepinizi görüyorum.
Evet, o zaman Bahar tarz değilsin.
Bahar hoş geldin.
Merhaba.
Ben bluzunu çok sevdim.
Aha.
Rengin çok güzel. Ama bunun altına keşke kot pantolon giyseydin.
Şöyle yaptım.
İyi yaptın. Ve stiletto olmadı bunun altında. Yeşil, neon yeşil kullandın, çok sevdim. O gri yeşille güzel uyumu.
Hı hı.
Kırmızı dudaklı da güzel. Saçlarını da beğendim. Ama kombinin biraz karışık.
Aa.
Kafamı karıştı.
<laughs> Karışmasın.
Bence de. Demek ki tarz değilsin.
Hmm.
Hı.
Bahar.
Merhaba, Berkemcan.
Hoş geldin. Hoş geldin yar.
Yüreğime boş
Yüreğime boş verme.
Boş ver be.
verme,
El
El
el alem
alem
alem ne derse
ne derse.
desin.
desin. Hadi, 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 hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi.
Oh!
Oh,
Ne iyi
Oh be,
içimizde
geldi.
Fatih iyi geldi vallahi.
rahatladık. Bir rahatladık, bin rahatladık.
Canım benim.
Fatih öpüyoruz.
Sevgiler.
Hem de çok.
Selamlar, saygılar, sevgiler.
Bahar'cığım yerine geçer misin?
Aa, Bahar nerede kayboldu?
Şey bana gerek kalmadı gibi geldi. Bir anda yerime oturdum.
Aa, olur mu Bahar sensiz?
İyi yaptın.
Geldim.
O güzel çanta yerine böyle bırakır mı?
Hoş geldin.
<laughs>
Nasılsın Bahar?
İşte.
Standart. Bahar, ben de üstündeki bluzu sevdim.
Hı hı.
Onu bu neon renklerle kombinlemeni çok sevdim ama Ivan'ın dediği gibi biraz karışık duruyor. Yani bir jean olsa çok daha iyi olurdu.
Hı hı.
Yani güzel aslında üzerindeki parçalar tek tek ama gerçekten birbirine eşleşmemiş, karışık duran parçalar.
Anlıyorum ama enerji santrallerine falan gidiyorum. Karmaşık bir konu.
Bu ayakkabıya nasıl gidiyorsun Bahar santrale?
Arabayla.
Ha, arabadan asla inilmiyor değil mi? Sunroof açılıyor, etrafa bakılıyor, geri gidiliyor.
Hı hı.
Tabii. <laughs> Tarz değilsin.
Bye bye.
<laughs> Güle güle.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.
<laughs>